Adapazarı'nda yolcu minibüsü köpeğe çarpmamak için önündeki duran panelvene çarptı. Kazada 6 kişi yaralandı. Kaza Adapazarı Karaman Dubla yolunda meydana geldi. Adapazarı'nın Yenikent istikametine gitmekte olan Mustafa Bey idaresindeki yolcu minibüsü aynı istikamette gitmekte olan ve önüne çıkan köpeğe çarpmamak için duran Bahattin Ç idaresindeki panelvana arkadan çarptı. Kazada sürücü Bahattin Ç ile minibüste bulunan Suna K, Neslihan Y, Ayşe M, Hanife A ve ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar olay yerine gelen 112 acil servis ambulansları ile Yenikent Devlet Hastanesi ve Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın olduğu yer inceleme yapan polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Karasu ilçesinde iki çocuk babası Hakkı B. bir süre önce ayrıldığı eşi Gülay A'ya servis minibüsünde tabanca ile ateş ederek ayaklarından 5 kurşunla yaraladı. Olay sabah saat 7 sıralarında Adapazarı Karasu yolundaki Tepe Tarla Mahallesi Yoludere kavşağında meydana geldi. Bir süre önce eşinden ayrılan iki çocuk annesi 30 yaşındaki Gülay A. servis minibüsüyle çalıştığı iş yerine giderken kavşakta eski eşi Hakkı B. minibüsü durdurdu. Minibüsün kapısını açan Hakkı B, arkadaşlarının yanında oturan eski eşine kurşun yağdırdı. Bacaklarından vurulan Gülay A, kanlar içerisinde yere düşerken saldırgan kaçtı. Yaralı kadın arkadaşları tarafından Ferizli İlçe Devlet Hastanesi, oradan da Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Olay yerinde inceleme yapan jandarma 6 adet boş kovan buldu. Öte yandan Hakkı B'nin saldırıdan 3 saat önce Facebook'ta "Çok da aptalım ya, her söze inanıyorum, neden herkes Müslüman değil ki?" diye yazdığı ortaya çıktı.
Ya arkadaş, niye hele yapışı getiriyorsunuz da?
Karapürçek Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yol iyileştirme düzenlemeleri kapsamında ilçenin farklı noktalarında kilitli parke döşeme çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Yol iyileştirme çalışmalarının bir ayağı da Yüksel Mahallesi'nin sokaklarında parke döşeme şeklinde gerçekleştiriliyor. Yüksel Mahalle Muhtarı Beytullah Şafak çalışmaları yakından takip ederken başkanımız mahallemizde adeta parke seferberliği başlattı.
Ben Karapürçek Yüksel Mahalle Muhtarı Beytullah Şafak.
Mahallemizde üst yapı düzenlemeleri aralıksız şekilde devam ediyor. Mahallemizin meydanı dardı, araçların park sorunu vardı.
2014 mahalle seçimlerinden sonra Karapürçek Belediye Başkanı Orhan Yıldırım'la yaptığımız toplantılar sonucu mahallemizde olan eksikleri, parkların yapılmasını kendilerine bir dosya halinde, bilgi halinde ilettik.
Bu önemli konuyu başkanımıza ilettik. Kendisi talimat vererek meydan çalışmasını başlattı. Mahalle halkım adına başkanımıza sunduğu hizmetlerden için teşekkür ederim şeklinde konuştu.
Kendisi de sağ olsun bizi kırmadı, geldi, kontrol etti. Bu kontrol esnasında eksikleri kendisi gördü, yaptı ve park düzenlemelerini çalışmalarına başladı. Bu yüzden Sayın Orhan Yıldırım'a, Karapürçek Belediye Başkanı Sayın Orhan Yıldırım'a teşekkür ediyoruz. Mahalle halkı olarak sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz. Hizmetlerin devamını diliyoruz ve inanıyoruz ki kendisi bu hizmetle devam edeceğinden şüphemiz yoktur.
Karapürçek yollarını modern şehircilik anlayışı çerçevesinde günümüz şartlarına uygun hale getirmeye çalıştıklarını kaydeden Belediye Başkanı Orhan Yıldırım, devam eden yol iyileştirme düzenlemeleriyle ilçenin düşünülenden daha ileri gittiğine dikkat çekti. Sakarya Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Meclis Başkanı Şaban Kuludra, Ekim ayında başlayan ve Aralık ayına kadar devam edecek olan kamu alacaklarının yeniden yapılandırılması uygulamasının beklentileri karşılayamadığını söyledi. Torba yasının tadının kaçtığını belirten Şaban Kuludra, ileride af çıkar diye insanlar ödeme alışkanlıklarını terk ediyor, daha sonra borç ödenemez hale geliyor. Sürekli aflar yerine vergi oranlarında yeni düzenlemelerin yapılması doğru olacaktır şeklinde konuştu. Başkan Kuludra, konuşulan ve içi daha sonra farklılaştırılan yapılandırma bekleneni karşılamadı, en azından kamuya olan borçlardan dolayı bir ödeme kolaylığı getirecek, bir kısım aflarla da imkansızlıkları ve ödemedeki sıkıntıları nedeniyle borçlanmış kişilerin borcunu hafifleterek ödemesini sağlayacak bir beklenti vardı. Ödeyenle ödemeyip daha sonra aflardan yararlanıp ödemede bulunmak isteyenler için de eşitsizliği giderecek, gelecekte ödemeyenlerin devamlı korunduğu anlayışı kıracak, ödeyenlerin de korunduğu somut bir sonuç bekleniyordu. Bu noktada bir düzenleme olmadı dedi. Meclis Başkanı Kuludra, yasa ilk düşünüldüğünde ödeyenlerin bir düzenleme bekleniyordu, bu çıkmadı. Her 3-5 yılda bir yürütmenin alacaklarını tahsil etmek için böyle kolaylaştırıcı yasalar yapmak yerine şunun düşünülmesi lazım. Borç doğrudan vergi ve yükümlülükler çok yüksek mi? Bu oranların aşağı çekilmesi, herkes için ödemenin daha kolay bir durum haline getirilmesi, sonra ödemeyenler için caydırıcı unsurların caydırıcı ölçülerde uygulanması ideal bir çözüm olur şeklinde konuştu. İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı ve AK Parti Sakarya Milletvekili Ayhan Sefer Üstün, Sakarya Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından Sapanca Gölü'nden karşılıksız yararlandığı iddiasıyla TÜPRAŞ'a karşı açılan davanın ikinci duruşmasının ardından açıklamalarda bulundu. Sakarya'nın haklı davasını savunduğu için SASKİ'yi tebrik ettiğini belirten Üstün, TÜPRAŞ'ın Sapanca Gölü'nden kanunsuz bir şekilde su çektiğinin altını çizdi. Üstün, TÜPRAŞ kanunsuz bir şekilde Sapanca Gölü'nden su çekmektedir. Bunu uzun süredir sürekli ifade ediyoruz. Biz yıllardır bu iddiamızı yinelerken TÜPRAŞ'ta tahsis belgesi elinde olduğunu söylüyordu. Ama hiçbir zaman bu belgeyi kamuoyuyla paylaştığını görmedik. Bu zamana kadar iki mahkeme oldu. İkisinde de su tahsisini doğrulayan bir belge ortaya koyulamadı. TÜPRAŞ'ın elinde Sapanca Gölü'nden su tahsisini doğrulayan bir belge olsaydı bunu çoktan mahkemeye sunması gerekirdi diye konuştu. TÜPRAŞ'ın kullandığı suyun bedelini ödemek zorunda olduğunu da kaydeden Üstün, mahkeme ilgili kurumlar olan Milli Emlak Genel Müdürlüğü ve DSİ'ye yazı yazdı. Şimdi ise ilgili kurumlara böyle bir belgenin var olup olmadığını soruyor. Daha önce TÜPRAŞ'a böyle bir izin verilmediğine yönelik bizim elimizde de yazılar vardı. Diğer önemli husus ise TÜPRAŞ'ın izninin olduğunu kabul etsek dahi bu izin bedava su kullanmayı gerektirmez. Kimse böyle bir imkana sahip değildir. Sakarya'daki yaşayan hemşehrilerimiz yahut diğer sanayiciler nasıl ki kullandıkları suyun bedelini kuruşuna kadar ödüyorlarsa TÜPRAŞ'ta kullandığı suyun bedelini kuruşuna kadar ödemek zorundadır ifadelerini kullandı. Vekil Ayhan Sefer Üstün, bu Sapanca Gölü'ndeki doluluk oranlarının artmasıyla ilgili bir durum değildir. Sapanca Gölü'nden bedava su çekme hakkına kimse sahip değildir. Başta SASKİ olmak üzere Sakarya kamuoyu bu mahkemeyi sonuna kadar takip etmelidir. Kimse bir an olsun rehavete kapılmamak zorundadır. Mahkeme süreci belki yeni başladı ancak biz haklı davamızı sonuna kadar sürdürmeliyiz şeklinde konuştu. 2014 yılı içerisinde Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri aracılığıyla Türkiye genelinde yapılan 4846 şantiye denetimi sonucunda yapı denetim kuruluşlarına 603 adet geçici faaliyet durdurma cezası verilirken 62 kuruluşun ise belgesi iptal edildi. Türkiye genelinde yapılan denetimlerde sadece Antalya'da faaliyet gösteren kuruluşlar hakkında 102 adet geçici faaliyet durdurma işlemi uygulandı.
Konya'nın Selçuk ilçesinde 17 Kasım tarihli meydana gelen depremde yarıdan alınırken Adapazarı'nda yaklaşık 10 Kasım
Antalya'dan sonra Tekirdağ'da 89, Muğla'da 60, İstanbul'da 42, İzmir'de 40 ve Yalova'da 33 adet geçici faaliyet durdurma işlemi Gerçekleştirildi.
devam ediyor. 11 Ağustos 1999 deprem
Türkiye genelinde yapılan denetimlerde en çok belge iptali 17 kuruluşun belgesinin iptal edildiği Tekirdağ'da oldu. Tekirdağ'dan sonra İzmir'de 11, İstanbul'da 6, Antalya ve Sakarya'da ise 4 kuruluşun belgesi iptal edildi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından geçen yıl gerçekleştirilen 5476 şantiye denetimi üzerine ise kuruluşlara 543 adet geçici faaliyet durdurma cezası verirken 52 kuruluşun belgesi iptal edildi.
Akyazı ilçesinde bir GSM şirketine ait bayinin vatandaşları dolandırdığı iddia edildi. Akyazı Mudurnu Caddesi'nde faaliyet gösteren cep telefonu resmi bayisi yüzlerce vatandaşın kimlik bilgilerini kullanarak hat çıkartıp üzerlerine telefon tablet kaydettirdi. Kendilerine çıkartılan borçlardan sonra olayı öğrenen mağdur vatandaşlar soluğu savcılıkta aldı. Akyazı'da ilk belirlemelere göre 300'den fazla kişinin bu yöntemle dolandırıldıkları belirlendi. Habersiz hat çıkarılarak üzerlerine cep telefonu ve tablet kaydettirilerek mağdur olan Serdar Ağa yaptığı açıklamada nasıl olduğunu bilmeden üzerime hat çıkartılıp 8.000 lira borçla karşılaştım. Benim tanıdığım aynı yöntemle mağdur olmuş. Arkadaşlarımla polis merkezine giderek şikayetçi oldum dedi. Yüzlerce vatandaşı mağdur eden bayi yetkilileri geçen gece iş yerlerinin camlarını gazeteyle kapatıp eşyaları götürdü. Olayla ilgili olarak polis ekipleri iş yerinde müdür olarak çalışan MD ve iş yeri sahibi Ali Bey'in ifadelerine başvurmak üzere her yerde aradığı öğrenildi. Geyve ilçesinde Anadolu Sağlık Meslek Lisesi 11. sınıf öğrencisi Kübra T. Derste öğrendiği damar açmayı evde deney için kendisinde uygularken damarına süt enjekte edince hastanelik oldu. Olay önceki akşam Geyve ilçesinde meydana geldi. Geyve Sağlık Anadolu Meslek Lisesi 11. sınıf öğrencisi 15 yaşındaki Kübra T. yakınları tarafından koluna süt enjekte ettiği için Geyve İlçe Devlet Hastanesi'ne getirildi. Burada ilk tedavisi yapılan Kübra, Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek yoğun bakım servisinde tedavi altına alındı. Kübra T'nin meslek dersinde gördükleri damar açmayı evde kendi üzerinde denerken enjektöre çektiği sütü damarına enjekte ettiği belirtildi.